Of, hava çok sıcak. Domdom ve Albay. Yanlarındaki kim acaba? Ormana gidiyorlar. Hmm, yiyecekleri de hazır. Oo, yine mi siz? Tüm yemekleri yiyecekler anlaşılan. Hmm, sos bitmiş. Heh, buldum. Şşş, bak burada ne var? Hmm, hemen soslayalım. Hop! Nasıl yani? Bunlar bizim yemeklerimizi mi yiyor yoksa? Siz burada ne yapıyorsunuz? Defolun arabamdan! Yine yakalayacaklar onları. Ve kancayı takmayı başardılar. Oh, oh. Oh, nereye geldiler böyle? Hmm, kocaman bir ev burası. Hmm, Doggy Don amcanın konağı. Domdom anahtarla kapıyı açıyor. Wow! Bu konakta ilginç şeyler oluyor. İlginç ve ürkütücü. Herkes çok şaşırdı ve korktu. Korkma ufaklık, her şey geçecek. Sakin ol, tamam mı?
Babalu babalu.
Hadi içeri girip bir bakalım neler oluyor. Hmm, oldukça ilginç bir yer burası. İşte minikler de geldi. <laughs> Tıpkı hayalet gibi oldular. Oo! Hey, korkmayın. Minikler nasıl da eğlendi. Onlar da içeri giriyor şimdi. Hah, o da ne? Bu gerçek bir hayalet mi yoksa? Albay, Domdom ve küçük arkadaşları mutlulukla etrafı dolaşıyorlar. Etraftaki her şeye ilgiyle bakıyorlar. Belli ki burayı sevdiler. Ha ha ha! Kocaman bir havuz. Hadi havuza girelim. Minikler yine plan yapıyor. Hayalet kılığına girdiler. Galiba onları korkutacaklar. Domdom harika bir atlayış yapmayı planlıyor. Ve atlamaya hazır. Minikler de geldi. Hop! Aa! Şimdi de albay atlayacak. <laughs> Birlikte zıplayıp duruyorlar. Çok komik.
Oo, ne hale geldiler. Herkes pijamalarını giyinmiş. Hadi iyi geceler. Yine ne karıştırıyorlar acaba? Domdom yatağına gidiyor. Oh, sıcacık, yumuşacık yatağına girdi. Oo, oo, aa! Albay çabuk kalk, çabuk uyan. Odamda bir hayalet var, çok korkunç. Sakin ol Domdom. Ah, onları korkutmamalısınız. Artık bu işe bir son vermek gerek. Oo! Aa! Oo! Şşş, buraya baksana. Aa! Bu gerçek mi acaba? Belki o da bizim gibi sahte bir hayalettir. Biz bir, iki, üç kişiyiz. Onlar da bir, iki, üç kişiler. Hepsinin korkudan ödü patladı. Ah, minikler siz miydiniz? Şu anda onun peşinden gitmeliyiz. Gerçek hayalet o. Aa! Kaçın! Çabuk uyan, çabuk kalk. Aa! Aa! Hepsi çok yoruldu. Hey, küçük köpek. Hey! <laughs> Dom dom gıdıklanıyor. Aa! Bak hayalet orada. Lütfen kurtar beni. Aa! Minik elmaları görünce durdu. Galiba çok aç. Hayalet onu korkutamadığını fark edince şaşırdı. Hayır, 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 yeme onu. Hayır. Ah, olamaz, elmayı yedi.
Hah, orada neler oluyor? Hemen gidip bakalım. Aa, bir sürü kırmızı elma var burada. Hey çocuklar, gelin biz de yiyelim hadi. Ha, hayır, lütfen yeme onu, sakın yeme. Hop, bu mideye indirdi bile. Hayalet bu durumdan hiç memnun değil. Acaba neden onların elma yemesini istemiyor? Hepsi birden elmaları yiyor. Hayalet gerçekten çok korkuyor. Oh, oh, oh. Oh, bu Dogi amca. Domdom şaşkınlıktan dona kaldı. Dogi amca sen misin? Seni gerçekten çok özledim. Selam evlat. Ben de seni özledim ama ben şimdi gitmeliyim. Güle güle Dogi amca. Güle güle, yolun açık olsun. Domdom ve Albay havuzun ve güneşin tadını çıkarıyorlar. <laughs> Ufaklıklar da buradaymış. Ha, bunlar da ne? Oh. <laughs> Artık sizden korkmuyorum. <laughs> Artık biz de korkmuyoruz. Şunlara bakın, çok komikler. Bakın orada ne var? Kırmızı bir elma. Evet, bizde de var. Hepsi elmaları yediler. Hayaletler şaşkın onları izliyorlar. Ah, bunlar amcalar işte. Bu gerçekten ürkütücü. Aa! Kaçın! Hemen arabaya binip gitmeliyiz buradan. Çabuk olun. Hadi!